Herkese yeniden merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine yayın içerisinde sizlerle birçok köy evi paylaşacağım. Ayvalık'tan imarlı bir arsa paylaşacağım. Müstakil evler paylaşacağım. Fiyat performans olarak başarılı bulduklarımı sizlere sunmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi yayına hoş geldiniz tekrar. Şimdi ilk ilanımız Çanakkale Çan Bilaller Köyü'nden olacak. Hemen fotoğrafını büyütelim. 550 bin liraya satışa çıkartılmış. Beraber fotoğraflarını gezelim. Kaz Dağı'nın başlangıç noktasında olduğu söylenmiş ilanın açıklamalarında. Bahçesi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çeşitli şekillerde güzelce değerlendirilebilir bir bahçesi de mevcut. Toprak bir alanı mevcut. Köyün genel görünümü Bilaller Köyü'nde bu arada ev. Köyde sağlık ocağı ve cami bulunmaktadır yazılmış fotoğrafın üzerine. Evin içi temiz ve yapılı görünüyor. Evet, detaylarına bakalım. Bina yaşı 26 ile 30 arasındaymış. Müstakil tapulu denmiş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Görüntülü aramayla gezilebilirmiş. Oda sayısı 3+1. 83 metrekare net oturma alanı mevcutmuş. Kaz Dağları'nın başladığı nokta denmiş. Çanakkale Çan Bilaller Köyü'nde. Köy 207 kişilik nüfusa sahipmiş. Termal otellerin olduğu bölge denmiş. 208 metrekare arsa üzerinde 3+1 müstakil köy evi. Arsası 2 kat %80 köy imarlıymış bu arada. Ada 173 parsel 6, Çan ilçe merkezine 24 kilometre, Çanakkale merkeze 90 kilometre denmiş. Toplam arsa 208 metrekare, net oturma alanı evin 83 metrekare, 550 bin liraya satışa çıkartılmış bir ilan. Hemen konumuna bakalım hızlıca. Bilaller Köyü neredeymiş? Harita üzerindeki konumu gördüğünüz gibi bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %185 oranında değerlenmiş.
Çanakkale dolaylarında, Çanakkale Çan dolaylarında bir köy evi düşünüyorsanız 3+1 bir ev 550 bin liraya satışa çıkartılmış. İlanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi Ayvalık'a gidiyoruz. Ayvalık'la alakalı birçok soru almıştım ben de süreç içinde izleyicilerimden ve Ayvalık'tan bir arsa ilanı, imarlı bir arsa ilanı 700 bin liraya satışa çıkartılmış. Ayvalık Bağyüzü'nde bir köyde, hemen fotoğraflarına bakalım. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir bölge, çevrede de birçok ev mevcut. %40 imarlı bu arada, %40 imar izni varmış. Arsanın toplam metrekaresi de 305 metrekare. Yani 305 metrekarenin %40'ı kullanılarak bir ev yapılabilir denmiş açıklama kısmına birazdan bakacağız zaten. Mevki bu şekilde. Konut imarlı denmiş. Bağyüzü, Gömeç ve Ayvalık ilçelerine yakın olup son yıllarda dışarıdan sürekli göç alan, yeni yapılaşmaların olduğu, fıstık, çam ağaçlarının olduğu, köy meydanına, camiye, minibüs durağına yakın konumda olan köy ve doğa manzaralı, toplam alanı 305 metrekare olan resmi imarlı konut arsamız satılıktır denmiş. Tapu kayıtlarında arsa olarak geçmektedir. Köy imarı kapsamında %40 imarlı iki katlı müstakil bahçeli ev yapılabilir diye eklenmiş. Köy kenarı olduğu için elektrik, şebeke suyu, kanalizasyon altyapısı vardır denmiş. Yol ulaşım sorunu yoktur. Arsamızın yolu vardır denmiş açıklama kısmında. 700 bin liraya Ayvalık Bağyüzü mahallesinden imarlı bir arsa. Hemen konumuna bakalım neredeymiş. Ayvalık'tan biraz daha içeride gördüğünüz gibi. Ayvalık merkeze ne kadarmış mesafesi bakalım. 32 kilometre 38 dakikalık bir mesafesi varmış Bağyüzü köyünün. Evet, Ayvalık dolaylarından bir arsa düşünüyorsanız, imarlı bir arsa düşünüyorsanız belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Emlak ofisi ilgileniyormuş. İlanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu ilanın ardından şimdi Balıkesir Sındırgı Aktaş Mahallesi'nden 275 bin liralık bir köy eviyle devam ediyoruz. Bina yaşı 21 ila 25 denmiş. Fotoğraflarına bakalım. Evin bir modernize etme ihtiyacı var gibi görünüyor. Fiyatı da belki o yüzden biraz daha düşük tutulmuş olabilir. Bahçeli kargir ev olarak tapuda görünüyormuş. En önemli şeylerden biri zaten bu.
Harita üzerinden arsasıyla beraber konumu, görüntüsü bu şekilde. Evet, evin içinden fotoğraflara geçtik. Modernize ederim derseniz, ilgilenirim derseniz evin dışarıdan görünümü de bu şekilde. Fiyatı makul gibi görünen bir ev. Zaman içinde belki yaptığınız iyileştirmelerle evi daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Hemen şimdi ilanın detaylarına bakalım. Fiyat 275 bin lira, iki katlı bahçeli köy evi. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış, oda sayısı 2+1, brüt 388 metrekare, net 95 metrekare. Yol, su, elektrik sorunu yoktur denmiş, temizlik boyası yapılmış. Balıkesir Sındırgı Aktaş 180 ada 96 parselde, bahçeli kergir ev, DASK poliçesi yenilenmiştir denmiş ve açıklama kısmında ev masrafsız olup oturulur durumdadır diye eklenmiş, hisseli değildir, tek tapudur denmiş. Hemen harita üzerinden hızlıca konumuna bakalım. Balıkesir Sındırgı'da konumu bu şekilde. Balıkesir'in biraz daha güneyinde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin son bir yılda %122 oranında değerlendiğini görüyoruz. Balıkesir Sındırgı Aktaş Mahallesi'ndeki 275 bin liralık bu köy evinin linkini de videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi Antalya'ya gidiyoruz. Antalya Elmalı'dan Kışla Mahallesi'nden bir müstakil ev 660 bin liraya satışa çıkartılmış. Hemen fotoğraflarına bakalım. Yukarıdan görüntüsü bu şekilde. Köyün evde gördüğünüz gibi önünde de bir alan mevcut. Evin içi gayet düzgün, yapılı görünüyor. Dubleks bir ev. Önünde de böyle bir bahçesi var.
Hemen detaylarına bakalım. Net 65 metrekare denmiş, 1+1, bina yaşı 31 ve üzeri, emlak ofisinden satışa çıkartılmış, görüntülü aramayla gezilebilirmiş, kat sayısı 2. Açıklama kısmına bakalım. Antalya Elmalı Kışla Mahallesi'nde, ilçemize en yakın mahallelerimiz arasında denmiş. Elmalı merkeze 5 kilometre mesafedeymiş. 564 metrekare arsa alanına sahip, restore edilmiş, ağaçlıklı, aile dostu, 70 metrekare, 4 cephesi açık, bakımlı denmiş. Tabi tapuyla alakalı sıkıntı var mı yok mu bunu da araştırmanız gerekir eğer bu evle ilgilenirseniz. Hemen hızlıca konumuna bakalım. Nerede konumlanıyormuş? Harita üzerinden konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %102 oranında değerlenmiş. Antalya dolaylarından bir müstakil ev, bir köy evi düşünüyorsanız Elmalı Kışla Mahallesi'nde belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Linki videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bugün ilanlarımız çok. Hemen İzmir'e geçiyoruz. İzmir Bayındır Ergenli Mahallesi'nden 585 bin liralık 5+1 bir köy evi, 2 katlı. Hemen fotoğraflarına bakalım. Gördüğünüz gibi yeşil doğası olan bir bölgede. Eğer İzmir dolaylarında bir köy evi, bir kaçamak noktası düşünüyorsanız değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Gördüğünüz gibi gayet mütevazı bir köy evi. Fotoğraflar bu kadar. Detaylarına bakalım. 160 metrekare brüt alan denmiş, 120 metrekare net alan, 5+1, bina yaşı 31 ve üzeri, 2 katlı, banyo sayısı 2, eşyasız satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş, sahibinden verilen bir ilan. Evin kanalizasyon, elektrik ve su tesisatı yeni döşenmiştir. Bahçesiyle birlikte 160 metrekaredir, ev 120 metrekareymiş. Kaplıcalara 2 kilometre uzaklıkta denmiş. Müstakil tapuludur, 2 katlı ev olarak kayıtlıdır diye eklenmiş 585 bin liraya. Hemen konumuna bakalım hızlıca. Bayındır Ergenli neredeymiş? Harita üzerinden konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %153 oranında değerlenmiş. İzmir Bayındır civarlarından İzmir'den bir köy evi düşünüyorsanız ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Ve şimdi Balıkesir Manyas Erecek Mahallesi'ndeyiz. 495 bin liraya bir köy evi. Gördüğünüz gibi oldukça yeşil bir bölgede. Çok güzel görünen bir mevki. Evde bu.
Evin içinden fotoğraflara geçtik. Çok fazla fotoğrafa yer vermemişler. 150 metrekare brüt alan denmiş, 120 metrekare net alan. Bina yaşı 21 ila 25, 3+0, kullanım durumu boş, kat mülkiyetli tapusu varmış. Emlak ofisinden satışa sunulmuş. Detaylarına bakıyorum. 132 ada 6 parselde 703 metrekare arsa içerisinde denmiş. 2 adet ev bulunan, tapuda ahşap 2 ev ve arsası olarak kayıtlı olan, köy asfaltına cepheli, müstakil tapulu, içerisinde bulunan evler ufak tadilatla oturulabilecek durumdadır denmiş ve dilenirse evler yıkılıp yenisi yapılabilir diye eklenmiş. Elektrik, su, telefon sorunu yoktur denmiş. Hemen konumuna bakalım. Harita üzerinden konumu Manyas Erecek mevkiinde bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %116 oranında değerlenmiş. Balıkesir civarlarından yemyeşil bir doğa içinde bir köy evi düşünüyorsanız, eğer ilgilenirim, restore ederim diyorsanız değerlendirilebilir bir köy evi olabilir, bir ilan olabilir. Linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Ve şimdi Aydın'dayız. Aydın Bozdoğan'dan Örencik Mahallesi'nden 429 metrekare içinde 700 bin liralık bir köy evi. Gördüğünüz gibi bu da son derece yeşil bir mevkide. Şöminesi de var. Oldukça güzel değerlendirilebilir, ekilip biçilebilir bir bahçesi olduğu da görünüyor. Hemen detaylarına bakalım. 100 metrekare oturulabilir alanı varmış. Oda sayısı 3,5+1, bina yaşı 5 ila 10 arasında. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Sahibinden verilen bir ilan. Başlığı tabiat ve baraj göl manzaralı oksijen sarhoşluğu yaşarsınız denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Ev 429 metrekare bahçe içerisinde müstakil tapusu olan, her çeşit meyve ağaçları bulunan, su elektrik aboneliği olan, kiremit çatılı, güneş enerjisi olan 3+1 köy evi denmiş. 20 çeşit meyve ağacı varmış içinde, 200 kilo üzüm veren asmalar, kendi ihtiyacımız olan zeytin ve zeytinyağını karşılayan zeytin ağaçları var denmiş.
Aynı zamanda incir ihtiyacımızı karşılayan incir ağaçları, narlar, kayısılar denmiş. 525 metrekarelik bir yükseklikteymiş mevki. Aydın Bozdoğan Örencik Mahallesi'nden 700 bin liraya sahibinden bir ilan. Harita üzerinden konumu bu şekilde. Aydın'ın biraz güneydoğusunda yer alıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evler son bir yılda %105 oranında değerlenmiş. Aydın civarlarından, Ege'den bir köy evim olsun diyorsanız değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Ve şimdi Denizli'den, ilk defa Denizli'den bir eve yer vereceğim yayınlarımda. Denizli Sarayköy'den Tekke Mahallesi'nden 770 bin liralık bir bağ evi. Hemen fotoğraflarına bakalım. Evin içi gayet modern, yapılı. Gördüğünüz gibi. Çok fazla fotoğrafa yer vermemişler. Mevki bu şekilde, önü açık, dört tarafı açık. Oda sayısı 2+1'miş. 1100 metrekare brüt alan içinde 150 metrekarelik oturulabilir bir alan emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Kullanım durumu boş denmiş. Bina yaşı 0. Sarayköy Tekke Mahallesi'nde ormanla iç içe bol oksijenli yaşam evi denmiş. Tabi bu evin de tapuyla alakalı yapının herhangi bir izni var mı yok mu bunu da araştırmak gerekir. Eğer ilgilenirseniz hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Gördüğünüz gibi Nazilli ile Denizli arasında bir mevkide konumlanıyor ev. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin son bir yılda %136 oranında değerlendiğini görüyoruz. Denizli civarlarından bir ev düşünüyorsanız, doğa içinde bir ev düşünüyorsanız belki ilgilenilebilir bir ilan olabilir. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz, hayalinizdeki yaşamlara kavuşursunuz. İlanlardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.